Zeytin. 12 bin lira olan zeytin bir numara mı ne diyorlar? Bu sene 6 bin lira, 4500 lira. 2 milyon 2 TL'ye zeytinin kilosunu alıyorlar. Yağ çıkarıyorlar. Bunu bazı firmalar marketlerde 35 liraya zeytinyağını satıyorlar. 4 kiloda bir zeytin çıkar. Düşünün parayı kimler kazanıyor. Neymiş şeyler şikayet edeceğiz. İhbarda bulunacağız. O pahalı satan marketi incelemeye alacak. Niye alıyorsun incelemeye? Niye alıyorsun incelemeye sen? Onun için derdimiz, hani bir laf var ya, açma derdini, açarsam derdini, bilmem ne var senin derdini.